Bu çadırın.
Yeni mi bu?
Hı hı. Diğeri küçüktü ya.
Ha, evet, düşünüyorum.
Ama o zaman şey oluyor, eğim oluyor.
E nereye koyacaksın? Eğim var, sen nasıl koyarsan koy.
Böyle koyduğum zaman daha iyi olmaz mı? Şöyle.
Olur. Olur. Oo, bayağı büyük.
Evet. <laughs> Gelsene ya. Kendi kendine mi gidecek oraya? Sırtımızı o tarafa verelim diyorum.
Evet.
Kapı ağzımızda buraya baksın. Böyle.
Ağzımız nereye bakıyor?
Kapı burası. Kapı buraya baksın böyle.
Buraya.
Ha.
Böyle.
Evet.
Tamam. Bakabilir. Ben yardımcı oluyorum değil mi sana? <laughs>
Alıyorsun ya çok.
Bir tane mantar buldum böyle. Ama cinsini bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Yardım.
Çadır ayağa kalkmaya çalışıyor. Ona destek ver yeter.
Kalk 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 kalk.
Şimdi senin çadırın içine girip içinin köşelerini düzeltip dümdüz hale getirmen lazım. Ben de çivi çakayım köşelerinden. Demirlerini sabitleyeyim.
Düz değil mi? Düz gibi gözüküyor.
Değil bak köşelerini. Köşeleri itmen gerekiyor içeriden.
Nasıl temizlemişim çadırı görüyor musun?
Tertemiz olmuş. Alt kısmı.
Soba yakıp hemen bir kahve demlemek istiyorum.
Home point updated.
Bu yataklar bizi aşırı rahat ettirdi. Çünkü şişme yatakta yerde soğuk alıyorsun. Abi hep erkek mi arayacağız yanımızda yani?
Evet oynar.
Biz kendimiz yapamayacak mıyız bunu?
Yaparsın tabii ki de canım. Niye yapamazsın?
Bu ne ya? Ah!
Ellerim pis.
Bugün yemekte makarna var.
Unutulan makarna.
Ve makarnamız da var. Peynirli tereyağlı bir makarna yapacağız. Çok üşüdük. Şimdi suyu kaynatmadan makarnaları koyacağım. Makarnayı süt ve suyla kaynatacağım.
Ve bunun bir tarafı kaynıyor. Ağaçlar çökmüş. Bence gayet güzel oldu.
Tuzu çok az değil. Çok az değil tuzu.
Var mı yeterince?
Kayıp buraya gelip çadır kurup kalsak
Olur.
çok mu şey olur?
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. Odunumuz bitmek üzere. Ve hava şu an sıfır derece sanırım.
Bakayım. Şarjım bile bitmiş soğuktan. Ne yapacağız? Odun toplayacağız. Nerede?
O tarafta vardı.
Bak burada ateş yakmış birileri ama burada kalmamış odun.
Neredeydi ya? Şu.
Şurada.
Bunlar çok ıslak.
Bunlar işte o sobanın yanına koyacağız. Kuruyacak.
Hı hı.
Sonra bak görüyor musun? Çiğ var üzerlerinde.
Hmm.
Buz tutmuş hatta. Oha.
Oha.
Bak buz tutmuş. Sobanın yanında bunları ısıtıp sonra yakacağız. <laughs> Düşüyorum. <laughs> Bak görüyor musun üzerindeki beyazlıkları? Oduncu geldi. Oduncu ayağınıza geldi.
Bana tekme atmazsın diye düşünüyorum.
Yok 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 atma.
Bali'den gelmiş kahveymiş.
Nereden gelmiş?
Bali.
Bali'den gelmiş. Nasıl elde edilen bir kahve? <laughs>
<laughs> Kedilerin yiyip bir şeyler yaptığı bir kahve. Detay vermiyorum bence.
Ya bu herkesin aslında bildiği kedi dışkısından çıkan, sonra öğütülen bir e, kahve çeşidiymiş. Bir arkadaşımız getirdi bize. Öğütmesi de daha kolay oluyor şu an şu öğütücüde. Tadını merak ediyoruz. <laughs>
Soğuk he.
Hmm.
Bak araba.
Hocam, <laughs>
Evet öğrenci çocuğu.
e, kaldığımız yerle ilgili biraz bilgi verelim. Nasıl gelinebiliyor, nerelerde kamp yapılabiliyor, işte kamp alanında mı yapıyoruz yoksa Free kendimiz bir yer bulup kamp yapabiliyor muyuz diye soruyor herkes. Ee, biz genelde Bolu'ya geliyoruz. Kamp alanında kalmak isteyenler Göksu Tabiat Parkı mı orası?
Hmm.
Orada çok rahat kalabilirler. Hani kamp yeri gibi böyle tıklım tıklım bir yer değil. Paralı giriş var. Onun dışında zaten Göksu Tabiat Parkı'na giden yolda da e, birçok durup kamp yapılabilecek yer var. Bence oralarda güvenli. Çünkü çok dağ başı değil, yol geçiyor hemen her yerin.
Yani kayakın olduğu için jandarma bölgesi.
Evet. Sürekli kontrol ediyorlar zaten gelip.
Zaten bizi de bir kere gelip kontrol ettiler.
Evet.
G B T yapıyorlar.
Kamp yapmayı sevmeyenler bile gelip yapabilir. Korkanlar, herkes yapabilir.
Yani tabii ilk başlayacak olanlar kamp alanında yaparsa daha güvenli oluyor.
Öyle.
Ben şu aşağıya bakacağım.
Bir de koyacağım. Bir sufle yaptım bence.
Brownie'ydi, sufle mi oldu?
Sufle oldu.
Benim çayım, senin çayın.
Olmuş. Bulut gibi. Her şeyi göz kararı yaptım bu arada. İçinde şeker yok çünkü nuts. Bak az elinde yiyor. Ben yemeyeceğim.
Sen kendi payını yere döktün.
Yattığın. Ekipman olarak sadece tulumun oldu. <laughs> Ateş.
Dibine. Ya bu nasıl oturma şekli ya?
<laughs>
Tamam. Şimdi ben bunu yuvarlarken sen diğer tarafa doğru yuvarlan.
Hadi.
Ya niye kalkıp yatıyorsun? O tarafa doğru yuvarlanacaksın.
Hadi.
Dur bir şekil. Bunu katlayayım üzerine de ondan sonra. Bu böyle gitti.